Allah, Ruhul Beyan'da bir şey okudum arkadaşlar. Abdullah İbni Ahmet el-Müezzin. Geçmiş Selefi Salihinden bizzat. Diyor ki Kabe'deyim, tavaf ediyorum. Bir tane adam gördüm. Adam hep şu duayı yapıyor. Allahümme ahricni. Allahümme ahricni mined dünya müslimen. Yaptığı dua bu. Sürekli tavafta. Allahümme ahricni mined dünya müslimen. Allahümme ahricni mined dünya müslimen. Ne demek biliyor musun? Allah'ım bu dünyadan beni Müslüman olarak çıkart. Allah'ım bu dünyadan beni Müslüman olarak çıkart. Allah Allah, bu adam benim dikkatimi çekti diyor. Ona dedim ki sen başka dua bilmiyor musun? Sadece bu duayı ediyorsun. Dedi ki benim yaşadıklarımı biliyor musun sen? Ne? Benim, biz üç kardeşiz. İkisi müezzin idi. Bir tane abim tam kırk sene müezzinlik yaptı. Tam vefat anı yaklaştı, ölüm döşeğinde Kur'an-ı Kerim'i getirin bana dedi. Biz de zannettik ki Kur'an-ı Kerim'de teberrüklenecek. Dedi ki şahit olun, ben buna inanmıyorum, ben Hristiyan oldum. Öyle öldü gitti. Onun yerine diğer abim geçti. Bir zaman sonra o da tam vefat hastalığı yaklaştı. Ölüm döşeğinde o da aynısını yaptı. Bunların ikisini de diyor Hristiyan mezarlığına defnettik diyor. E ben şimdi niye Allah'tan dünyadan Müslüman olarak çıkmayı istemeyeyim? Diyor, sordum ona. Peki sizin abinizin günahı neydi ya bu abilerin? Çok takva değillerdi. Hep böyle kadın kıza namahreme bakarlardı avret yerlerine. Abi bak şimdi ben sana namahreme bakan gavurdur, dünyadan imansız gider demiyorum. Ama tehlike büyük. Tehlike büyük. İnsan bunun zararını görür. Bak ben konuşurken öyle kafamdan haşa böyle boş konuşamam. Bak diyorum size, ben bunu Ruhul Beyan tefsirinde okudum. Şu anlatacağımı da Lamiyetübnül Verdiye diye bir kitap var. Onun onda okudum. Onun şerhi var. Lamiyetübnül Verdiye şerhi. Orada okudum. Bak. Birisi diyor ki üstadım, ben böyle oturuyordum. Daldım böyle, gözüm namahreme daldı. Üstadım Evliyaullah'tan bizzat. Benim daldığımı görünce dedi ki nereye bakıyorsun sen? Dedim, hemen toparlandım. Bana dedi ki sen bunun cezasını çekeceksin bak. Bu bakışın cezası eninde sonunda seni bulacak bak.
İçime bunun korkusu düştü diyor. Durmadan diyor bu söz ne zaman tahakkuk edecek onu bekliyorum. Aradan yirmi sene geçti. Bir sabah bir kalktım. Kur'an-ı Kerim hıfzımdaydı. Ben hafızı kelamdım. Kur'an-ı Kerim bir sabah bir kalktım ki aklımdan zihnimden uçup gitmiş. Cezasını çektim diyor. Namahreme bakmayın. Hocam biz bakıyoruz bir şey olmuyor. Nereden biliyorsun bir şey olmadığını? Kimisi son nefeste bak görüyorsun cezasını çekiyor. Kimisi dünyada çekiyor. Ya senden de benden de bir şey götürüyor aslında bak. Neyi götürüyor? Hiç değilse imanımızın nurunu götürüyor. Artık ibadetler zorlaşıyor.